Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size ev yapımı göstereceğim. Evet, bugün ev yapımı yapacağız. Evimize sandık, eşya yapma masalarımızı da tabii ki de koymayı eksik etmeyeceğiz. Kırdık, tamam. Evimizi biraz sonra yapmaya başlayacağız. Hatta ilk önce ama tahta baltaya ihtiyacımız var. Yani ben niye tahta balta diyorum anlamadım. Şöyle koyayım. Hemen eşya yapmam masamı da koydum. Tahta kürek, tahta kürek, taş kürek pardon, demir kürek, tahta çapa var. Heh, tahta balta. Birazcık odun kıralım o zaman. Tahta baltayla daha çok odun kıracağız çünkü. O kadar bayağı oduna ihtiyacımız var, öyle söyleyeyim. Odunu kırsak yeter. Abi bizim sopamız var mı? Yok hayda. Şunu. Sopa yaptık lan bedavadan. O kadar hızlı kırılmaz bunlar. Sadece tahtalara özel ev yapımımız başlayacak. Ev yapımımızı meşe klaslardan yapacağız. Odunlardan yapmayız tabii ki de. Bakın gördüğünüz gibi daha hızlı kırıyor. Şu kadar hızlı kıracağınız. Şu şöyle ya. Bu da onun biraz daha yavaşı. Bakalım kaç saniyede kırıyor. bir, iki, iki saniyede bir, sa bir saniye salise, bir salise falan işte ya, ne bileyim ben. Bilmem ne salise. Birazcık çıkalım o zaman. altmış tane var zaten ya. Oha, tam da çıkmışız.
Bakalım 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 bakalım. Bakalım nerede odun var? Odun yok mu odun? Birazcık odun var. Birazcık odun ne yapayım ben ya? Şunu da kırdık. Tam oldu. Tamam. on üç tane odunu çevirelim. Çevir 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 çevir. elli iki tane meşe klasımı meşe klasımı koydum. Evimiz ben meşe klastan yapayım. Dedim de birazcık toprak oldu, özür dilerim. Bir tane daha koyalım. Tam olsun. Şöyle. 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 Yok, çok oldu. Yok. Şunları da kazanalım hemen. Burayı da şöyle yapalım. Aferin. Daha çok topraktan olabilir. Kusura bakmayın ama bir sürü ağaç bulmam lazım. Tamam, altmış toprağımız var. Sıkıntı yok. Oldu mu? Olmuş.
Sandığımız orada kalsın, bu da burada kalsın. Evimizin üst tarafını da tamamladım mı tam olacak. Gördüğünüz gibi evim tamamlanmış bir durumda. Abi şu koyunları öldüreceğim. Yünlerinizi toplayıp yatak mı yapacağım? Ne yapacağım? Orasını ben bilirim işte. Ama şimdi birazcık sorunumuz var. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tanecik. sekiz tane olmuş ya, ben direkt ocağımı yapayım. Abi şimdi ne ya, tövbe tövbe. Hı, şurayı kıralım. Şimdi tam oldu. O masasımızdan bir tane ocak yaptım. Şuraya, şuraya bir tane yerleştim mi parladı zaten her yer. Şuraya, şuraya da yerleştireyim. Başka nerede kaldı? Bir, de, bir tane de şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Bütün hepsini harcayayım işte. Evet. Geldik cam sırasına. Herhalde bu kadar cam yeter diye düşünüyorum.
Hı, anlaşıldı. Tahta ne oldu lan? Tahta balta azıcık seni kullanacağım. Azıcık lazımsın. Nom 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 nom. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi evimiz şurada duruyor. Allah bismillah canımız fena gittim. Burayı kapattık. Aa, şimdilik. Evet. Cam olacak. O sırada birazcık videoyu keseceğim. Arkadaşlar daha demin galiba videoyu yanlışlıkla durdurdum. Çünkü dünyayı görüntüle geldim. Bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.